Hepinize merhaba. Bugün bölümümüz çok güzel olacak. İndi atıştırmalık yiyoruz. Abi tükür. Abi abi tükür burada. Bir evet. de ben Azerbaycan ünlü demek istiyorum. Bu videomuz Türk ünlü oldu çünkü kardeşim Azerbaycan ünlü tanış. <laughs> Videoları da açmış. Çünkü ben, ben Türk e, bayrağını çok seviyorum. Şimdi başlıyoruz. Abi ben. Elbette çıkardım. Açım, gözü açım. Gözü açım da şunu Ben de açım sen de okuyun. Ok. Burada başlayayım. Sı, hı, o, çı, çı. Soğuk. Tamam. Soğuk Tamam. yok? Tamam. Yıktırıram gel. E. Onu niye kırdın? Ev evet, elerim bak ev deyək 1, 2, 3. Mən bu almak şimdi ben her bir, bir da müştəy almaq istəyirdim. İndi hər şey bir onun bir dərsini yeyəm. Burada da atı botumuz var, atı bot. Murad, bu şokoladı yiyə, onda neçə verərsən? Ay, yiyə bax. bir verdim mən buna, bir. Yemədin axı. Verdim axı. Mən bunu yedirəm. Mən nə, nə isə mən bunu. Tamam, ıı... indi Gəl bu maraq etsən, belə belə gəl bu maraq məsələn. Ha balıqçı. A, belə var. Tamam. Tamam. Prinsim üstə də məşkir səvar. Tamam, sonra belə uh, Halibov var, belə. Halibov. İburtaba. Mhm. Ağının İburtov var belə, sonra İburtov. Yo, o dəniz yığıtdızıdır. Ha görə dəniz olsun. Tamam, belə bir vaxta məşuram. Yaxşı oldu. A, o köpək balığıdır. Varsa bir daha üstünde ben de üstünde. Çöpe falan hadi bu. Ha? Çöpe falan hadi bu. Üzül bak üzül üzül. Arkadaşlar bakın çöpe balığı. ha. O düştü ya Neyse graka koyak. <laughs> Burada da bir çilekli su var. Ha, ben onu görmemiştim. Biri de var. Her şey olur be. Tamam. Dubaşı kağıtlarına başlayalım sonra. en esası. En esası. Dubaşı kağıdını Nasıl sen? Yine bir böyle üç tane. Nazlı mısın? içi de gelsin ha. Sen bırakın, sen ben istemiyorum. Sıra bakalım sonra. Sıra bakalım sonra. Savcı da var ya. Çok güzel. Ben tadına bakalım. Yok, Yok he. Bunu, bunu yalamak istedim. Ben <laughs> buna <ne? ben. gülüyor> onda 10 on yedim. Tamam ben buna 10 bin veririm. 10 bin çok yaşaydı. 10 bin. Ben onu bunu. Tamam. Videomu burasına silersen de silersen pis olmuştu. Ben pis elemiştim. Şimdi çok e, seziyim. Ben kalsın seçersen. Bunu. Bu ne ada? Ya da ya kalsın da kendi Ben bunda? Bak burada bir bazı bazı. yapmak kazan. De Dersin. De. Tamam, tut biraz, <laughs> <Neredesin canım? gülüyor> Ben kazanım <Nengosanın> Ne yine? Akhramcı da. İyi bir Tamam, al. Senin ol. <coughs> ben bir ateşim var. Ateşim mi var? Ha. Ol. Ol <laughs> Dama. Dama. çok korkursun. Ay. Boş kağıtım fışkırıyor. Tamam. Tamam. Balığı alalım. Tamam. Sen susayım. <laughs> Balinalar bir sen suyun çık de sonra bu başımın yer var oradan su so sızdırır. Bunda da Böyle içimden mentosu atıyorsun, sonra atıyorsun onu, sonra böyle fışkırırlar, aynı yana. İçsin. Aynı şeyde. Soğuk yedi ha biraz. Soğuk yedi mi? soğuk Ama çok yeşildi. Şimdi geçelim kruvasana. Kruvasa yok, kusura Ben Tamam fındığımız var Çok topu. Bu kötü bir Sorku video değil. bak. O video e, e, bitince o hamısını yiyeceğiz. Ama euh? onda on. Yok onda dokuz sürü ayrı bir Ayrı bedel. 200 dolar sandok kız verdim. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bunu göstermedim ama gösterdim. Görüyorsunuz işte. Kunduk. Gözümü görüyorsunuz ki. Değil Hı -hı. Kurvasan köçüğü. Ama ele bebek kurbasanlar değil. De. Hı -hı. Ben istemiyorum tekse. böyle tamam. tam bak böyle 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 sabırsız tamam Hı hmm. yemeye Murat da Murat sen de puan vermez sen buna Tamam, ben sen yer nese puan verin ya Ne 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 Hmm. Neyse. Dur Çok geç ettim. Neyse ben dur. Aha. bu bir saniye nerede sen? Sonuçta. Yüz falan Yüz. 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 Kırbaşı varmışım. Ağzımdaki iyi de. Neyse ben değilim. Belen bir İstanbul kurbasanı da ama biraz böyle İstanbul kurbasanı değil. Ha ben ben eleştim. Şey, ne var? Ne İtalya. Ya İtalya'da ha, İtalya. ya Fransa'da. İtalya. Şimdi ya bunu ah, sakın böyle ortadan kesecem. Azerbaycan evet. bayrağı olsaydı bu burasında ağız olardı Azerbaycan'ın dönme daha şahit. bir çöre çıktı. O şey böyle bir şey var. İçinde krem var. E, Turfelli. Turfelli değil. Ne? Ekle. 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 Yok gel. Sokuştur. Işte. Murat yemeyi yeme istemedim. Oy canım onu neyse çıktı yiyelim. Ama biz bunu yemedik. <laughs> bunu yemedik. Oha wow, canavara okşuyor. Görünetir canavara okşuyor. Ha? Dişler okşuyor. Bak dişe. yoksa değil mi arkadaşlar? Çok güzel Zaint gelir. Pasque ve videoar, jo